Bunlar bu ülkeyi ele geçireceklerini zannediyorlar. Bu ülkede milletten daha güçlü olanı yok. Ve ben şu anda da tüm milletimizi meydanlara davet ediyorum.
İnsanlar yerlerde. İnsanları vuruyorlar abi. İnsanları vuruyorlar.
Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım.
Günaydın. A T V ekranlarında kahvaltı haberleri başlıyor değerli izleyenler. on beş Temmuz darbe girişiminin üzerinden tam sekiz yıl geçti bugün. Asker görünümlü FETÖ'cü hainler on beş Temmuz iki bin on altıda milletin silahlarını millete doğrulttu, ölüm kustu, ölüm yağdırdı. Tam iki yüz elli üç şehit verdik. Bombalar altında direnen milletimiz bir an bile teslim olmadı, geri durmadı, alçaklara geçit vermedi. FETÖ'cü hainler kaybetti. Bugün kendi yurdumuzda, öz vatanımızda özgürce nefes alabiliyorsak, çocuklarımızın geleceğini konuşabiliyorsak bunu aziz şehitlerimize ve gazilerimize borçluyuz. Ve elbette o gece sokakları, meydanları, havalimanlarını dolduran, hainlere dur diyen her bir insanımız. Onlar da son kale gözüyle baktığımız bu vatanın milyonlarca isimsiz kahramanı arasında yer aldı. Bugün özel bir gün. İki farklı noktada arkadaşlarımız bizleri bekliyor olacak. Tuğçe Ünsal Ankara'da, Samet Öztaylan'sa o gecenin en destansı mücadelesinin verildiği, hafızalardan asla silinmeyecek anların yaşandığı on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde bizleri bekliyor. Ama önce o geceye gideceğiz sizlerle birlikte ve saat saat neler yaşandığını izleyeceğiz.
Tüm milletimizi meydanlara davet ediyorum.
Türkiye on beş Temmuz öğleden sonra sakin bir gün geçiriyordu. Ama o öğleden sonra saat on altı on altıda Ankara'da bir hareketlilik başladı.
Darbe girişimi, Kara Havacılık Komutanlığı'nda görevli bir subayın MİT'e giderek FETÖ MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı almak için kuruma saldırı düzenleyecek ihbarını yapmasıyla başladı. İhbarın ardından dönemin MİT Müsteşarı Fidan, dönemin Genelkurmay ikinci Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'i telefonla aradı. Saat on sekiz on, dönemin MİT Müsteşarı Fidan Genelkurmay Başkanlığı'na giderek komutanların toplantısına dahil oldu. Fidan bu ihbarın daha büyük bir planın parçası olabileceğini anlattı. Aynı dakikalarda dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, Silahlı Kuvvetler Harekat Merkezi'ni arayarak havada bulunan araçların indirilmesi emrini verdi. Saat yirmi yirmi iki, dönemin MİT Müsteşarı Fidan'ın Genelkurmay karargahından ayrılmasının ardından FETÖ'cü askerler saat sıfır üçte başlatmayı düşündükleri darbe girişimini erkene çekti. Planlarının deşifre olduğunu düşünüyorlardı. Saat yirmi bir sıfır sıfır, FETÖ'cü hainler planlarını yürürlüğe koydu. Saat yirmi iki sıfır sıfır, Genelkurmay karargahından silah sesleri duyuldu. Aynı saatlerde bir grup darbeci asker T R T Genel Müdürlüğü'nü işgal etti. Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Galip Mendi de kaçırılarak Akıncı Üssü'ne götürüldü. Saat yirmi iki yirmi sekiz İstanbul. Ankara'da Genelkurmay karargahı karışırken İstanbul'da Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprüleri bir grup asker tarafından geçişe kapatıldı.
Herkes evlere! Bekleme yapma! Abi kapat. Yani niçin, niçin müdahale ediliyor? Bilmiyorum, bana sıkı yönetim. Tamam. Kapat abi. Sıkı yönetim. Sıkı yönetim abi. Kapat.
Sosyal medyada köprüde asker polisleri gözaltına alıyormuş, köprüde terör tatbikatı yapılıyor iddiaları dolaşmaya başladı. Aynı dakikalarda tanklar Atatürk Havalimanı'na girdi ve giriş çıkışlar kapatıldı.
Tanklara çıkmamız lazım. Buna müsaade edemeyiz. Böyle bir zulüm yapamazlar.
Saat yirmi üç sıfır iki, dönemin Başbakanı Binali Yıldırım televizyona bağlandı, yaşananların darbe olduğunu tüm Türkiye'ye duyurdu.
Sayın Yıldırım, neler yaşanıyor lütfen bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirin efendim.
Tamam. Tamam. Asker içerisinde bu malum yapı bir kalkışma içerisinde de olduğunu tahmin ediyoruz. Ucunda ölüm dahi olsa gereken her şeyi yapacağız.
Binali Yıldırım televizyonlardan bu bir kalkışma açıklaması yaparken aynı dakikalarda darbenin başına geçmesi istenen Hulusi Akar bunu kabul etmeyince rehin alındı ve Akıncı Üssü'ne götürüldü. Saat yirmi üç sıfır sekizi gösterirken FETÖ'cü hainler emniyeti hedef aldı. Bir F on altı savaş uçağı Emniyet Havacılık Daire Başkanlığı'nın Gölbaşı'ndaki havacılık tesisini bombaladı. Hemen ardından da Gölbaşı'ndaki Özel Harekat Daire Başkanlığı ağır bombardıman altına alındı.
Saatler gece yarısını gösterdiğinde televizyon ekranlarında bir şok yaşandı. Saat sıfır sıfır on üçte darbeci askerler T R T'de zorla korsan darbe bildirisi okuttu. Ankara semalarında F on altı uçakları alçak uçuş yapmaya başladı. Aynı dakikalarda İstanbul'da da darbecilerin yönetimindeki uçaklar kent üstünde alçak uçuş yaparak sonik patlamalarla halkı sindirmeye çalıştı. Darbeciler köprüler dışında Üsküdar'da Çevik Kuvvet, Acıbadem'de Telekom binası, Fenerbahçe'de Ordu Evi, birinci Ordu Karargahı, Sabiha Gökçen Havalimanı, Maltepe Kenan Evren Kışlası ve Kadıköy Göztepe Köprüsü'nü de tuttu.
Bakın. Askeri ara askerler yönetime el koymuş. Eğer şunu diyen varsa ben canıma güveniyorum, ben geçer giderim diyen varsa buyursun geçsin.
Ben geçerim abi. Aç Beni abi. Aç abi.
Saatler sıfır yirmi dördü gösterirken Başkan Recep Tayyip Erdoğan televizyonlara FaceTime'la bağlanarak halkı meydanlara davet etti. Bu darbe girişiminin kırılma noktası oldu.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar. Biz ölümüne, ölümüne.
Başkan bu açıklamayı yaparken hainlerden oluşan bir tim de onu ve Marmaris'te ailesini arıyordu. Erdoğan Marmaris'te kaldığı otelden ayrılırken suikast timi hemen ardından baskın yaptı. O otel odası yerle bir edildi, İki koruma polisi şehit düştü. İstanbul'da, Ankara'da ve yurdun birçok noktasında vatandaşlar sokağa indi.
Mevi! Mevi! Anne gel buraya. Bebeğimiz olacak. Anne sen dön. Ne olur. Anne sen dön anne.
Genelkurmay Başkanlığı'nın önünde hainler katliam yaptı.
İnsanlar var ya, insanlar kafası
Hainlere karşı göğüslerini siper eden halkın üzerine ateş açıldı. Başkentte Ankara Emniyet Müdürlüğü F on altılarla bombalandı, helikopterlerle ateş altına alındı. Saatler sıfır bir otuz dokuzu gösterirken Meclis Genel Kurulu açıldı. Aynı dakikalarda Başkan Erdoğan'ı taşıyan ATA uçağı Dalaman Havaalanı'ndan ayrılarak İstanbul'a hareket etti. Ama darbeciler Erdoğan'ın yurt dışından sığınma hakkı istediği yalanını yaydı.
Bunlar Ömer Halis Demir gibi bir vatan evladının çıkıp kendilerini alınlarının ortasından vuracağına ihtimal vermemişlerdi.
Saat sıfır iki on altıda o karanlık gecenin en kritik olaylarından biri yaşandı. Darbeci General Semih Terzi Gölbaşı'ndaki Özel Kuvvetler Komutanlığı'na geldi. Amacı kontrolü eline almak ve özel harekatçı askerleri halkın üzerine göndermekti. Ama o anlarda bir kahraman çıktı. Adı Ömer Halis Demir'di. Zekai Aksakallı'dan Semih Terzi'yi öldürme emri alan Halis Demir, ucunda şehadet olan bu yolda tereddüt etmedi, Terzi'yi alnından vurdu. Ardından da hainlerin kurşunlarıyla şehit düştü. Saatler artık iki buçuğu geçmişti. Başkentteki en uzun gecede gökyüzü hareketliydi. Hainler Kurtuluş Savaşı'nda işgal ordularının bile cüret edemediği bir girişimde bulundu. Halkın meclisi bombalandı. O sırada vekiller genel kuruldaydı. Saatler üçe yaklaştığında darbeciler için artık yolun sonunu işaret eden olaylar başladı. Oran sitesinden T R T binasını işgal eden FETÖ'cü darbeci askerler gözaltına alındı. T R T yeniden normal yayınına döndü.
Şu dakika itibariyle çok şükür sağ salim ayaktayız.
Ama FETÖ'cüler boş durmuyordu. Hainler Gölbaşı'ndaki TürkSat tesislerini vurdu. Aynı dakikalarda Genelkurmay Başkanlığı'nın önü de hareketliydi. Saat üç yirmide meclis ikinci kez bombalandı. Aynı dakikalarda Başkan Erdoğan'ı taşıyan uçak İstanbul Atatürk Havalimanı'na indi. Erdoğan'ı binlerce vatandaş karşıladı. Millet başkanına siper oldu. Saat dört elli dört. Erzurum'dan iki F on altı uçağı darbeyi önlemek için düşürme yetkisiyle havalanmaya başladı. Aynı dakikalarda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin yakınlarına iki bomba atıldı. Darbeciler Millet Camii'nin önüne park etmiş araçlara bomba attı. Güneşin doğuşu FETÖ'nün karanlığını da aydınlığa çevirmeye başlamıştı. Saat sıfır altı kırkta Boğaziçi Köprüsü'nü kontrol eden darbeci askerler teslim olmaya başladı. Sabah yediden sonra hainlere kapsamlı operasyonlar yapıldı. Türkiye genelinde yedi yüz elli dört T S K mensubu gözaltına alındı. Saat sekiz yirmi altıda darbeci subaylar tarafından rehin alınan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar helikopterle Çankaya Köşkü'ne gitti. Ankara'nın kritik noktaları darbecilerden temizlendi.